FC 26'da kariyer moduna gelen 5 yeni özellik. İlk olarak kariyer moduna teknik direktör canlı diye bir mod eklediler. Bu da ne demek oluyor? Çeşitli takımlarla çeşitli görevleriniz, amaçlarınız, hedefleriniz olacak. Yani mesela atıyorum İngiltere 3. liginden bir takımı lig atlat, 2 lig atlat vesaire. Veya orta segmentli bir takımı Avrupa Ligi'ne kal. Veya global dünyanın bildiği takımlarla Süper Kupayı ve Şampiyonlar Ligi'ni kazan vesaire gibi görevler olacak ve bu görevlerin sonucunda ise takımların formalarını, retro formaları vesaire Ultimate Team'de kullanabileceksiniz. Bir diğer yenilik teknik direktör pazarı. Evet gençler, yanlış duymadınız. Yani bu da ne demek oluyor? Guardiola, Ancelotti, Zidane, Jürgen Klopp, Xabi Alonso gibi yıldız teknik direktörleri takımımıza transfer edebileceğiz. Üçüncü yeniliğimiz ise FC 26'da yeni bir oynanış stilimiz var. Bu da kariyere özel olacak. Özgün oynanış deniyor buna. Yani artık kariyerde gerçek hayat deneyimini sonuna kadar alacağız. Yani daha gerçekçi şutlar, daha gerçekçi paslar, daha gerçekçi korner, free kick senaryoları vesaire vesaire. Çok daha iyi olmuş. Buna da kendi adıma sevindiğimi söyleyebilirim. Bir sonraki yeniliğimiz beklenmedik olaylar. Evet gençler, beklenmedik olaylar ise şöyle oluyor. Mesela deplasmana gittiniz, otelde kalıyorsunuz. Oyuncularınız zehirlenme ihtimali oluyor veya havai fişek sesinden uyuyamama ihtimalleri falan oluyor. Bu genelde derbilerden önce vesaire olacak. Veya bir bakmışsınız oyuncularınızın maaşları medyaya sızmış arkadaşlar. Bu da oyuncuların üstünde baskı, stres, yani kafa karışıklığına neden oluyor. Yani bir maç iyi bir maç kötü oynarsa vesaire bundan kaynaklı olabilir. Yani buna ek olarak kulübünüz hakkında belgesel filmi çekebiliyorsunuz gençler. Bu da yani oyuncuların üstünde daha baskı, hani daha ben ciddi bir kulüpteyim demesine sebep oluyor. Ve kulübünüzü dünyaya daha iyi tanıtmış oluyorsunuz. Ha, unutmadan artık kariyer modlarında takımlar satın alınabilecek başkanlar tarafından. Yani bu da bütçe artışına, hedef değişikliğine vesaire sebep olacak. Bonus yenilik ise FC 26'da artık ikonlarınızı kariyer modlarına ekleyebileceksiniz. Bunun için özel bir mod var. O modda istediğiniz ikonu seçip takımınıza ekleyebiliyorsunuz. Gençler, şimdilik yenilikler böyle. Daha fazlası geldikçe ben size video ile beraber açıklamasını yapacağım. Daha fazla FC 26 bilgileri için beni takip etmeyi unutmayın.